Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Yine bir kahve falı videosuyla sizlerle kanalımda, videomda buluştuk. Kanalımla ilk kez karşılaşmış olabilirsiniz. Belki de hala abone olmadınız. O yüzden kısa bir hatırlatma yapıyorum. Lütfen eğer düzenli olarak takip ediyorsanız, videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ben de sizlerden desteğinizi bu şekilde görmek istiyorum dedikten sonra şöyle bir de hatırlatma yapayım. Falımız genele hitap ediyor. İzleyen kişiye özeldir. Bu videoyu açtıysanız sizin niyetinize ben kahve falı yorumluyorum arkadaşlar. Bu hatırlatmayı da yaptıktan sonra sözümü daha fazla uzatmayayım ve hemen fincanımızı açalım bakalım. Evet, şöyle fincanımızı sizlere göstereyim. Öncelikle aslında şunu söyleyeceğim. Bir kişinin karşısına geçmişsiniz, bir şeyler anlatıyorsunuz. Aslında konuşmaya ihtiyacınız olan konular var ve sanırım bunları anlatıyorsunuz. Yani benim birine içimdekileri dökmem lazım, bu sıkıntıyı paylaşmam lazım. Birileri bana bir fikir versin, yardımcı olsun ya da ne bileyim beni desteklesin istiyorsunuz aslında. Yalnız diyor ki burada karşınızdaki kişinin sizi anlayamadığı, destekleyemediği veya da empati yapamadığı gibi bir durum görünüyor. Sizi anlayan pek kimse yok yani. O yüzden şöyle söyleyeceğim. Anlatmayı istediğiniz konular, yani anlatayım da rahatlayayım dediğiniz konular size bir rahatlama sağlamayacak. Yani hani şöyle olur ya, ona mı anlatıyorum, duvara mı anlatıyorum belli değil. Yani frekanslarınız farklı, düşünce yapılarınız farklı veya belki sadece o konu özelinde anlaşılamıyor olabilirsiniz. Bilemiyorum. Bir şekilde diyor ki bu kişi size anlaşamıyor. Sanki aranızda bir duvar var gibi çıkmış bu kişiyle ve siz ne kadar anlatırsanız anlatın bu kişi yine de sizi anlayamıyor gibi. Belki onaylıyormuş gibi de görünebilir karşınızda ama siz o enerjiyi alamıyorsunuz zaten. Evet, beni anladı, bana değer verdi, beni destekledi. Hani bu algıyı hissedemiyorsunuz kesinlikle, onu söyleyeyim. Bir tanıdığınızla alakalı şaşırtıcı bir gerçeğin ortaya çıkacağı görünüyor. Herkes şaşkın vaziyette. Yani böyle bakıyorsunuz, aa dercesine herkeste bir şaşkınlık. 4 gün veya 4 haftaya kadar duyacağınız bir haber olacak. Bir 4 vadesi var diyor. Akrabalardan birinin olması muhtemel çünkü ortak bir çevreniz olan birisi. Gerçi iş ortamında veya komşular gibi biri de olabilir. Bilemiyorum artık ne şekilde olursa.
Akrep burcu birisi var mı çevrenizde? Böyle akrep sembolü çıkmış. Sanki bu burca mensup olan bir kişinin öfkesinden nasiplenecek gibisiniz. Durduk yere çatıyor gibi. Bakın başka bir şeye sinirlenmiş sanki ve bunun sinirini sizden çıkaracak. Bu kişinin kadın olma ihtimali daha yüksek ama net bir cinsiyet çıkmadığı için ben doğru olmaz tam olarak cinsiyet vermeyeyim size. Ama burcu akrep. Diyor ki böyle ani çıkışları olan biri sanırım normalde de başka bir şeye sinirlenmiş. O sırada siz mi denk geliyorsunuz? En yakınında siz mi varsınız? Bilemiyorum. Böyle bir durduk yere çatıyor gibi, sinirini sizden çıkaracak gibi. Siz sakinliğinizi korursanız eğer mevzu büyümeyecek, onu söyleyeyim. Çünkü hatalı olduğunu fark etmesi uzun sürmeyecek. Yani size çattığının aslında o da farkında. Yani sizin bir kusurunuz, kabahatiniz ya da ona yaptığınız bir şey yok da ufacık bir şeyi büyütüyor gibi bir görüntü. Bir şey var. Oturmuş bekliyorsunuz. Hadi olsun artık. Yani ben bunun olmasını, gerçekleşmesini artık bir an önce istiyorum diyor ama biraz uzamış bir konu bu. Çünkü çok beklemişsiniz. Yalnız bunun olmasının da bir 6 vadesi var diyor. 6 gün veya 6 hafta veya da ayın 6'sında olabilir. Bu 3 tarihten biri, 6 rakamı çıkmış çünkü. Böyle bir tarihte bu uzun süredir beklediğiniz, gerçekleşmesini istediğiniz şey neyse bu olacak inşallah. Atağa geçiyorsunuz sanki. Bunu şöyle anlatayım. Şu önümüzdeki dönemde çevrenizdeki herkesten daha atik, daha cesur, daha atılgan, iş bitirici olacaksınız diyor sizin için. Yani herkesin çekindiği mevzularla alakalı tamam ben yaparım diyerek atılmak, sorumluluk almak gibi. Hassas konularda da gözünüzü karartabilirsiniz. Yani ani kararlar, fevri çıkışlar da olabilir bu dönemde. Yalnız diyor ki sizin cesaretinizi kullanmak isteyenler de olacak. Hani siz baktılar ki siz çok cesursunuz, hiçbir korkunuz yok. İşte bir iş arkadaşınızın ya senin de aslında maaşına zam alman lazım. İşte bu maaşta da bu kadar uzun süre çalışılmaz der gibi. Yani sizi gazlıyor ama asıl istediği kendi maaşına da zam almak. Yani sizin üstünüzden sizin talebiniz yerine getirilirse bak ona yaptınız ama bana da yapın demek gibi. Yani aslında burada sizi düşünüyormuş gibi görünüp sizin cesaretinizden faydalanmaya çalışan insanlar olacak diyor. Ben o örneği bir anlamanız için söyledim. Tabii ki farklı bir konuda yaşıyor olabilirsiniz. Böyle bir şey de olacak. Yalnız dediğim gibi aynı kararlarda alacaksınız. O güne kadar cesaret edemediğiniz birçok şeye önümüzdeki dönemde, yani önümüzdeki birkaç hafta sonradan bahsediyorum aslında, daha cesur olacaksınız kısaca.
Konuşuyorum ama sesimi duyan yok der gibi bir haliniz var. Yani söz geçiremediğiniz dediğiniz birileri var. Yani ben söylüyorum ama söz geçiremiyorum dediğiniz birileri. Yani uyarıyorum, olabilecekleri öngörerek dile getiriyorum ama umursanmıyor. Herkes yine bildiğini okuyor diyorsunuz. Böyle bir durum. Kendileri kaybeder diyeceğim ama maalesef bu her koşulda geçerli değil. Çünkü bu kişiler sizin ailenizden biri ise, ilişkinizdeki bir kişi ise sonuçları maalesef sizi de etkiliyor. Ve siz aynı şeyleri sanki başa sarıp sarıp yaşamaktan sıkılmışsınız. Sizin uyarılarınızı, fikirlerinizi ciddiye alınmaması sizin de zararınıza dönüyor. Yani ortak alınması gereken bir karar. Onlar çoğunlukla onların dediği oluyor ama siz de zarar görüyorsunuz gibi. Yani kurunun yanında yaş dayanıyor gibi bir şey. Bu diyor ki sizin fikirleriniz ciddiye alınacak ama bu zaman alacak bir şey. Yakın zamanda aynı kısır döngü tekrar edecek sanki birbirine. Sizin sözünüzün geçmesinin daha 2 yılı var diyebilirim. Özellikle bunu ilişkinizde ya da ailevi konularda yaşıyorsanız. Sanki bunu daha en yakınlarınızla yaşıyorsunuz gibi. Hani normalde evliliklerde de öyle olur ya. Genelde işte evin erkeğinin sözü geçerken bir süre sonra işte atıyorum 10 yıllık 20 yıllık bir evlilikte de biraz daha kadının fikirlerinin önemsendiği ve ağırlığını koyduğu durum olabiliyor ya bazı evliliklerde. Bunun gibi düşünebilirsiniz. Ama sizinkinin 2 yılı var diyor. Çünkü aynı şeyleri tekrar tekrar yaşayıp sonunda kafalarına vura vura dediğinize gelecekler diyor. Bir de adında E ve R harfleri. Yani Edirne'nin E'si, Rize'nin R'si. İsminde veya soy isminde bu harfler bulunan bir kişi 10 gün içinde sizinle güzel bir haber paylaşacak diyor. Artık paylaştığı haberin içeriği nedir, ne değildir tam olarak bilemiyorum. Ama böyle bir hoşunuza gidecek. Güzel bir gelişmeyi size müjdeliyor inşallah. Dua ede ede açtığınız bir kapınız var. Bakın küçücük bir kapı çıkmış. Şöyle görünüyor mu bilmiyorum. Ama bu kapıyı sanki şöyle söyleyeyim. Siz o kadar çok uğraşmışsınız ki yani şey gibi düşünün. Hani kaşıkla toprağa kazıya kazıya bir çukur oluşturmak gibi. Yani dişimle tırnağımla ben adım adım ilerledim. Dua da ettim. Yani sadece dua etmek değil, burada emeğinizi de koyuyorsunuz. Hani ben hiçbir şey yapmayayım sadece oturup dua edeyim gibi bir durum değil. Kendinize yeni bir kapı açacaksınız diyor. Yani size bir kapı açılacak ama bu kapının açılması öyle sizin tamamen şansla size gelen bir kapı değil. Bunun için siz zaten çok emek vermişsiniz, çok uğraşmışsınız, çok zaman harcamışsınız. Böyle bir kapı açılacak. Bakın tam da kapının içinde 8 rakamı var, görüyor musunuz?
8 hafta veya 8 aya kadar böyle size yepyeni bir kapı açılacak diyor. Uğraşa uğraşa yeni bir iş mi kuracaksınız? Veya hayatınıza yeni birisi mi girecek? Ama böyle çok aradım. Ben ne ihanetler gördüm de artık çok seçici oldum. Aradım buldum da kendim için çok iyi birini buldum. Bu kadar dürüst, temiz birisini buldum gibi. Yani bu kapı çok hayırlı bir kapı olacak. Onu söyleyebilirim. Siz hangi alanda yaşarsınız bunu bilemiyorum. Ben iki tane küçük örnek verdim. Siz kendinize göre uyumlayın lütfen dedikten sonra şimdi tabağınıza geçtim. Evet. Zihninizin bir kısmı devamlı olarak negatif düşüncelerle meşgul diyor arkadaşlar. Olumsuz senaryolar ya da bir olayın hemen gidişatının kötü olacağını düşünme. Sizi bu düşünceye iten şey nedir bilmiyorum ama biraz fazla evhamlısınız diyor. Bu da aslında negatifi kendinize çekmenize neden oluyor. Hani hep olmaz mı acaba? Kötüye mi gidecek? Paramı burada batırır mıyım acaba? Yani bu negatifliği o kadar çok yolluyorsunuz ki evrene. Negatifi kendinize çekmeniz uzun sürmüyor. O yüzden diyor ki düşüncelerinizi biraz pozitifle değiştirin. Bakın görün ne kadar hızlı bir şekilde pozitif hayatınıza çekiyorsunuz. Bunu göreceksiniz zaten. Bakın yılanı gördünüz mü arkadaşlar? Uzun uzadıya gelmiş. Hemen altında da bir B harfi var. Adında veya soyadında Bursa'nın B'si. Bu harf bulunan bir kişi bir yılan olarak belirmiş. Yani sinsi sinsi yaklaşıyor. Bayağı da bir uzamış, gördünüz mü? Tabii ki ismin içinde B harfi olan herkes düşmandır anlamında demiyorum bunu. Ama bu düşmanın adında veya soyadında B harfi var diyor. İyice de dibinize kadar sokulmuş. Yalnız şu an aydınlık tarafını gösterdiği için farkında olamayabilirsiniz. Belki şu an aklınıza bile gelmeyecek bu kişi. Bu kişi yakın zamanda değil ama diyor ki birkaç aya kadar gerçek yüzünü gösterecek zaten. Zarar görmemeniz için kendinizin fark edip erkenden uzaklaşmanız daha hayrınıza olacak. Ama böyle bir yılan çıkmış. Birkaç farklı yerde aydınlık kalabalıklarınız var, görüyor musunuz? Şöyle hane içi, hane dışı sanki bir hareketli bir döneme gireceksiniz. Bu sanırım birkaç hafta içerisinde olacak. Ayrıca diyor ki 3 haftaya kadar diyeyim, öyle çok çok kısa bir süre sonra olmayabilir ama bir 3 haftaya kadar böyle birkaç farklı kalabalığa gireceksiniz. Bir tane kalabalık ortam değil. Biraz daha sosyalleşeceğiniz bir dönem gelecek sanki. Ayrıca diyor hareketli bir dönem de geliyor. Yani monotonluktan uzaklaşacaksınız şu 3 hafta sonrası için bahsediyorum.
Sanki normalde daha çok gününüz evde, işte, okulda, artık nerede bilmiyorum. Hep böyle geçiyor. Orada da farklı bir şey olmuyor. Hep aynı şeyler, aynı meseleler, aynı işlerle ben meşgulüm dediğiniz, sıkıldığınız buraya yansımış. Diyor ki biraz daha kendinizi rahat hissedeceğiniz, eğlenmiş hissedeceğiniz, mutlu olacağınız, biraz daha pozitif etkileneceğiniz bir dönem olacak. Sorunları olan birine de elinizi uzatıyorsunuz. Maddi sorunları olması daha yüksek bir ihtimal ama tabii ki manevi bir yönden de etkilendiği bir sorun olabilir. Ama bir şekilde bu kişiye yardımınız dokunacak diyor. Bir ay içerisinde sanıyorum Mayıs ayında, çünkü çok yakın bir zaman çıkmamış ama Mayıs ayı içerisinde olarak düşünebilirsiniz bunu. Bir kişiye elinizi uzatacaksınız. Yardım ediyorsunuz. Sizden bir yardım mı bekliyor? Yakınınızdan birisi bu sanırım. Sizi samimi gördüğü için mi açılacak? Belki yani özellikle onun sizden yardım istemesi gerekmez. Biraz daha siz içinizden gelerek, anlayarak sanki ona yardım etmek isteyecek gibisiniz. Bir de yönünüzü şöyle dışarı dönmüşsünüz. Benim bir hedefim var. Yani bu nasıl söyleyeyim? Gözünü yukarılara dikmek. Kendinize yeni bir hedef mi koydunuz? Yani ben bugüne kadar evet bir ev almak istiyordum. Çok şükür evimi aldım. Ama şu an için ben kendime daha büyük bir hedef koydum. Ben kendi işimi kuracağım. Atıyorum. Yani diyor ki kendinize bu zamana kadar koyduğunuzdan daha büyük bir hedef koymuşsunuz ve yönünüzü, gözünüzü yukarı dikmişsiniz. Ve evet diyor ki yakın zamanda olmasa da orta veya uzun vadede siz bu hedefinizi kesinlikle başaracaksınız. Çünkü çok aydınlık, yüzünüz aydınlığa dönük. Ama burada karşınızda belli belirsiz iki kişi çıkmış, gördünüz mü? Yani diyor ki bu hedefinizle alakalı iki kişinin de yardımı olacak size. Yalnız bunlar ufak yardımlar. Onların yardımıyla bir yerlere gelmek ya da hedefinize sadece onların yardımıyla ulaşmak gibi bir şey değil. Sadece onlar belki bunun süresini kısaltabilir ama çoğunluk size ait. Neyse bu bilmiyorum kendinize koyduğunuz hedef. Siz kendinize göre düşünün artık. Bir de böyle bir şey çıkmış. Bir de haneden dışarı giden birisi olacak. Bakın görüyor musunuz? Bir erkek ayakkabısı gibi çıkmış şurada. Hanenizden bir erkek ya da erkekseniz siz olabilirsiniz bu kişi. Bir dışarıda bir işi olacak da gidecek. Ama bu nasıl söyleyeyim? Sanki askere gitmek, evlenip gitmek, bir iş için gitmek, yani tatil amaçlı gitmek gibi değil de bir işi halletmek amaçlı, sanki görevli gitmek, mecburen gitmek gibi bir şey. Ama hayırlı bir gidiş olacak bu, sanki zoraki ya da onun zararına olacak bir durummuş gibi görünmüyor. Aydınlık çıkmış. Böyle bir kişi de hanenizden dışarıya çıkabilir diyor arkadaşlar. Böyle bir görüntü yansımış.
Evet, bugün de falınızda gördüklerimi dilim döndüğünce sizlere aktardım. Buraya kadar geldiniz. Hala abone olmadıysanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızla da beni desteklerseniz memnun olurum arkadaşlar. Burada sözümüzü bitiriyorum çünkü falımızın sonuna geldik. Yarın yeni falımızda tekrar buluşmak dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere arkadaşlar.